altı Ekim iki bin yirmi beş Müge Anlı stüdyosunda bir oğul ağlıyordu. Tahir Bey, altmış altı yaşındaki babası Necim Ayıncez'i arıyordu. "Babamı bulun, lütfen" diye yalvarıyordu.
Babamı bulun lütfen Müge Hanım, yalvarırım.
Aynı gün saat on sekiz. Aynı baba dere yatağında ölü bulundu. Ama işin en tüyler ürpertici kısmı, olay yerindeki detaylar hiçbir şeyle açıklanamıyordu. Terlikleri düzenli duruyordu. Vücudunda tek bir yara izi yoktu ve Müge Anlı şunu söyledi: "Burada fazla bir düzen var."
Ara kadı.
Bu hikayeyi sonuna kadar izleyin çünkü ortaya çıkan detaylar sizi şoke edecek.
Burada fazla bir düzen var. Bu.
Ve lütfen abone olmayı unutmayın çünkü bu tür güncel olayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Necim amca altmış altı yaşında sıradan bir Türk babasıydı. Söke'nin Güzeltepe mahallesinde yaşıyordu. Üç çocuğu vardı. on iki torunu vardı. Sabahları kahveye gider, arkadaşlarıyla sohbet ederdi. Komşuları onu çok severdi. Düzenli bir hayatı vardı. Hatta öyle ki kahveye gitmeden evinin kapısını asla açmazdı. Bu onun için bir ritüeldi. Her sabah aynı saatte, aynı şekilde. Ama kırk gün önce kız kardeşini kaybetmişti. Bu onu çok üzmüştü. Yaşlı bir adamdı artık ve ailesini birer birer kaybediyordu. Çocukları ona destek olmaya çalışıyordu. Torunları gelip onu görüyordu. Ama içindeki acı hala tazeydi. Kimse bilmiyordu ki Necim amcanın hayatında çok tuhaf şeyler dönüyordu. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazar günü Necim amca arkadaşlarıyla buluştu. Biraz alkol aldılar, sohbet ettiler. Normal bir pazar öğleden sonrasıydı. Ama akşam saatlerinde bir şey oldu. Vildan Ertuğrul isimli bir kadınla tartışma yaşadı. Neden mi? Para yüzünden. Necim amcanın son maaşı çalınmıştı. Tam sekiz bin beş yüz lira. Yaşlı bir adam için büyük bir paraydı bu. Ve Vildan Hanım'la bu konu hakkında konuşuyorlardı. Tartışma sertleşti, sesler yükseldi. Sonra Necim amca oradan ayrıldı. Ve bir daha kimse onu görmedi. Ertesi gün oğlu Tahir eve geldiğinde garip şeyler fark etti. Babasının evi tuhaftı, kapılar açıktı. Necim amca normalde kahveye gitmeden kapıyı açmazdı, hatırlıyor musunuz? Ama şimdi kapılar ardına kadar açıktı. Mutfağa girdiğinde daha da garip bir şey gördü. Turşu biberleri yarım kalmıştı. Sanki birisi aceleyle bir şeyler yiyip gitmişti. Ya da birisi onu aceleyle götürmüştü. Tahir Bey babasının odasına gitti. Çekmecede cüzdanı duruyordu. sekiz bin beş yüz lira çalınmıştı ama cüzdan yerindeydi. Tahir Bey o anda anladı. Babası kendi isteğiyle gitmemişti. Babam apar topar götürülmüş gibi dedi sonradan. Aile panik içindeydi. Hemen aramalara başladılar. Mahalle sakinleri yardım etti. Jandarma ekipleri devreye girdi. Dere yatağını aradılar, tepeleri aradılar, tel örgülerin arkasını aradılar.
Ama Necim amcadan hiçbir iz yoktu. Sanki yok olmuştu. Bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti, dört gün geçti, beş gün geçti. Hiçbir haber yoktu. Ama asıl şok daha yeni başlıyordu. Tahir Bey artık umutsuzdu. Babası hayatta değildi, bundan emindi. Ama en azından bir mezarı olsun istiyordu. Ölümünü kabullendik ama bari bir mezarı olsun, dedi gözyaşları içinde. Ve son çare olarak Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. altı Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi sabahı Tahir Bey Müge Anlı'nın stüdyosundaydı, canlı yayındaydı. Milyonlarca insan onu izliyordu, gözleri doluydu, sesi titriyordu. Babasının hikayesini anlattı. Şüpheli detayları sıraladı, açık kalan kapıları anlattı. Yarım kalan turşu biberlerini anlattı. Çekmecedeki cüzdanı anlattı. Müge Anlı dikkatle dinliyordu. Ekibi not alıyordu. Araştıracağız dedi. Babanızı bulacağız. Tahir Bey umutlu ayrıldı stüdyodan. Belki de Müge Anlı babasını bulacaktı. Belki de en azından ne olduğunu öğrenecekti. Ama o gün akşam hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu. Eğer bu hikaye sizi etkiliyor ve devamını merak ediyorsanız lütfen videoyu beğenin ve yorum bırakın. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Saat on sekiz otuz civarıydı. Güzeltepe mahallesinde jandarma ekipleri rutin arama yapıyordu. Dere yatağını kontrol ediyorlardı. Daha önce de aramışlardı burası ama belki gözden kaçırmışlardı bir şeyi. Ve işte o anda bir asker durdu. Uzaktan bir şey gördü, yaklaştı ve dondu kaldı. Orada bir ceset vardı. Jandarma ekipleri hemen harekete geçti. Bölge kapatıldı, savcı çağrıldı, sağlık ekipleri geldi, kimlik tespiti için çalışmalar başladı. Ve kısa süre sonra korkunç gerçek ortaya çıktı. Bu ceset Necim Ayıncez'e aitti. Sabah Müge Anlı'ya çıkan adama, saatler önce televizyonda yardım istenen babaya. Tahir Bey'e haber verildi. Koşarak geldi. Babasının cesedini gördü. Çığlık attı, ağladı, yere yığıldı. "Babam" dedi, babam. Ama asıl tuhaf olan olay yerindeki detaylardı. Necim amcanın terlikleri cesedin yanında düzenli bir şekilde duruyordu. Sanki birisi özenle oraya koymuştu. Kullandığı tütün ürünleri de yanındaydı. Yine düzenli bir şekilde. Müge Anlı ertesi gün yedi Ekim Salı sabahı canlı yayında bu haberi verdi.
Necip Bey maalesef ölü bulundu.
Sesi ciddiydi. Dün programımıza çıkan Necim Bey maalesef dere yatağında ölü bulundu dedi. Stüdyo sessizliğe büründü. Ama sonra Müge Anlı bir şey daha söyledi. Bir şey ki herkesin tüylerini diken diken etti. Burada fazla bir düzen var dedi.
Ve işte o anda herkes aynı soruyu sordu. Bu gerçekten bir kaza mıydı? Olay yeri incelemesi yapıldı. Mahalle sakinleri geldi. Cesedin bulunduğu yere baktılar ve hepsi şüphelendiler. Çünkü olay yeri çok fazla sorular doğuruyordu. Birincisi, o dere yatağına nasıl inmişti? Yüksek bir yamacın altındaydı. Tel örgüler vardı. altmış altı yaşında bir adam o telleri nasıl aşmıştı? Özellikle de gece karanlığında. İkincisi, eğer düşmüş olsaydı vücudunda mutlaka yara izleri olurdu. Kayalara çarpardı, kafasını vururdu, kan olurdu. Ama cesedin üzerinde tek bir yara izi yoktu, hiç kan yoktu. Üçüncüsü, terlikler. O terlikleri mahalle sakinleri daha önce görmemişti. Biz buraya defalarca geldik, baktık yoktu dediler. Sonradan biri bırakmış gibi. Dördüncüsü, tütün ürünleri. Düzenli bir şekilde duruyorlardı. Sanki birisi özenle oraya yerleştirmişti. Bir kazada böyle bir düzen olur muydu? Bir mahalle sakini şunu söyledi. Bütün telleri aşıp nasıl aşağı inecek? Düşmüş olsa muhakkak kayanın birine kafasını vurur ve kan olur. Başka biri ekledi, burada bir iş var. Herkes aynı şeyi düşünüyordu. Bu bir cinayet miydi? Zamanlama da çok şüpheliydi. Beş gün boyunca bulunamayan bir adam tam Müge Anlı'ya çıktığı gün bulundu. Sabah televizyona çıktı, akşam ölü bulundu. Bu nasıl bir tesadüftü? Ve işte o an herkesin aklına aynı soru geldi. Acaba birisi Necim amcanın Müge Anlı'ya çıkacağını bildiği için mi cesedi oraya bıraktı? Ama kimse bilmiyordu ki asıl şüpheli detaylar daha yeni ortaya çıkacaktı. Bu noktada videoya yorum yapmayı unutmayın. Sizce ne oldu? Kaza mı, cinayet mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Soruşturma derinleştirildi. Söke İlçe Jandarma Bölük Komutanı Üsteğmen Fatih Fuçular özel bir ekip görevlendirdi. Tam seksen kişi. Bölgede geniş güvenlik önlemleri alındı. Olay yerine sadece savcı, jandarma ve sağlık ekipleri alındı. Başka kimse giremedi. Kamera kayıtları incelendi. Mahalle girişlerindeki kameralar tek tek izlendi. Kimler gelmiş, kimler gitmiş. Necim amca son olarak kimle görülmüş, tanıklar dinlendi. Vildan Ertuğrul ifade verdi. Son tartışmayı anlattı. Para için tartıştık evet ama ona bir şey yapmadım dedi. Necim amcanın arkadaşları ifade verdi. O pazar günü neler yaşandığını anlattılar. Alkol aldıklarını, sohbet ettiklerini söylediler. Ama akşam Necim amcanın sinirliyken ayrıldığını belirttiler. En önemli detay Necim amcanın evi oldu. Adli ekip eve geldi. İnceleme yaptı. Kapıların açık olması kaydedildi.
Yarım kalan turşu biberleri fotoğraflandı. Çekmecedeki cüzdan incelendi, parmak izi arandı, D N A örneği alındı, her şey mikroskop altına alındı ve ceset Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kesin ölüm nedeni belirlenmesi gerekiyordu. Boğuldu mu, zehirlendi mi, darbe aldı mı, yoksa gerçekten düştü mü? Necim amcanın ailesi adalet bekliyordu. Tahir Bey her gün jandarmayı arıyordu. Ne oldu, ne buldunuz diye soruyordu. Ama henüz net bir cevap yoktu. Müge Anlı da takip ediyordu. Her gün programında gelişmeleri paylaşıyordu. Bu olayın üzerindeyiz diyordu. Gerçek ortaya çıkacak. Günler geçti, bir hafta geçti, iki hafta geçti. Ama hala kesin bir sonuç yoktu. Adli tıp raporu bekleniyor. O rapor her şeyi açıklığa kavuşturacak. Eğer Necim amca öldürüldüyse nasıl öldürüldüğünü gösterecek. Eğer kaza idiyse bunu kanıtlayacak. Ama şu an için ortada çok fazla soru var ve çok az cevap. Necim amcanın kırk gün önce kız kardeşini kaybettiğini hatırlıyor musunuz? Ailenin üzerinde bir kara bulut vardı sanki. İki ölüm, kırk gün arayla. İlki doğal sebeplerden ama ikincisi, ikincisi hala bir sır. Vildan Ertuğrul kimdi? Neden Necim amcayla maaş konusunda tartışmıştı? sekiz bin beş yüz lira gerçekten çalınmış mıydı? Yoksa Necim amca başka bir şey için mi kullanmıştı o parayı? Ve eğer para çalınmışsa kim çalmıştı? O pazar günü Necim amcayla içen arkadaşlar kimlerdi? Onlar ne biliyordu? Sadece masum arkadaşlar mıydı? Yoksa içlerinde şüpheli biri var mıydı? En önemlisi Necim amca o dere yatağına nasıl gitti? Kendi ayaklarıyla mı gitti? Zorla mı götürüldü? Yoksa öldükten sonra mı oraya taşındı? Terlikleri kim bıraktı? Tütün ürünlerini kim yerleştirdi? Neden her şey bu kadar düzenliydi? Ve en can yakıcı soru, neden tam Müge Anlı'ya çıktığı gün bulundu? Bu gerçekten bir tesadüf müydü? Belki birisi Necim amcanın ailesinin Müge Anlı'ya çıkacağını biliyordu. Belki cesedi o yüzden o gün oraya bıraktı. Belki de mesaj veriyordu. İşte burada, bulun artık. Ya da belki de gerçekten bir kazaydı. Belki Necim amca o gece yanlışlıkla dere yatağına düştü. Belki telleri aştı bir şekilde. Belki de öldü ve vücudunda yara izi oluşmadı tesadüfen. Ama Müge Anlı'nın dediği gibi burada fazla bir düzen var ve bu düzen kazaya benzemiyordu. Eğer bu hikayeyi takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Yeni gelişmeler olduğunda sizleri haberdar edeceğiz. Bu hikayenin sonu henüz yazılmadı. Soruşturma devam ediyor. Adli Tıp Kurumu çalışıyor. Jandarma ekipleri ipuçlarını takıyor.
Ve Müge Anlı her gün programında bu olayı gündeme getiriyor. Türkiye Necim amcanın hikayesini konuşuyor. Sosyal medyada herkes kendi teorisini paylaşıyor. Kimi cinayet diyor, kimi kaza diyor, kimi Vildan Ertuğrul'dan şüpheleniyor, kimi başka birilerinden. Ama gerçek henüz karanlıkta. Tıpkı o dere yatağı gibi karanlık, soğuk ve gizemli. Necim amca altmış altı yaşında, sıradan bir Türk babasıydı. Üç çocuğu vardı, on iki torunu vardı, kahvesini severdi, arkadaşlarıyla sohbet ederdi, düzenli bir hayatı vardı. yirmi sekiz Eylül'de kayboldu, altı Ekim'de Müge Anlı'ya çıktı, aynı gün ölü bulundu. Ve şimdi ailesi adalet bekliyor. Torunları dedemize ne oldu diye soruyor. Çocukları babamızı kim öldürdü diye ağlıyor. Müge Anlı on sekiz yıldır bu işi yapıyor. Binlerce olayı çözdü, yüzlerce kayıp buldu ama Necim amcanın hikayesi onu bile şaşırttı. Burada fazla bir düzen var demesi boşuna değildi. Müge Anlı bir şeylerin ters olduğunu biliyordu. Tecrübesi ona bunu söylüyordu. Ve şimdi o tecrübe ve ekibin çalışmalarıyla gerçek ortaya çıkacak. Belki bugün değil, belki yarın değil. Ama bir gün gerçek mutlaka ortaya çıkacak. Çünkü Müge Anlı bir davayı yarıda bırakmaz, bir aileyi cevapsız bırakmaz. Ve Necim amcanın ailesi de sonuna kadar bu mücadeleyi verecek. Adli tıp raporu geldiğinde her şey netleşecek. Eğer raporda şüpheli bir şey bulunursa cinayet soruşturması başlayacak. Şüpheliler sorgulanacak, deliller toplanacak ve suçlu adalete teslim edilecek. Eğer raporda bir şey çıkmazsa belki kaza olarak kapanacak dosya. Ama o zaman da sorular kalacak. Çünkü olay yeri o kadar çok şüphe uyandırıyor ki. Necim amcanın hikayesi sadece bir kayıp vakası değil. Bu zamanlamanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir hikaye. Bu detayların ne kadar konuştuğunu gösteren bir hikaye. Ve bu bir ailenin adalet arayışının hikayesi. altı Ekim iki bin yirmi beş Necim amca için son gündü. Ama onun hikayesi o gün bitmedi. Onun hikayesi şimdi başlıyor. Çünkü gerçek ortaya çıkmayı bekliyor. Müge Anlı'nın stüdyosunda o sabah bir oğul ağladı. Akşam o oğul babasının cesedini gördü. Sabah umutluydu. Akşam yıkılmıştı. Ama mücadelesi bitmedi. Tahir Bey babasının adalet bulmasını istiyor ve Müge Anlı bu yolda ona yardım ediyor. Belki siz de bu hikayeyi duyduğunuzda şüphelendiniz. Belki siz de bu bir cinayet dediniz. Ya da belki kaza olabilir dediniz.
Her iki durumda da haklı olabilirsiniz. Çünkü henüz kimse bilmiyor ama bir gün gerçek ortaya çıkacak. Ve o gün Necim amcanın ruhu huzur bulacak, ailesi cevaplarını alacak ve adalet tecelli edecek. Necim amcanın hikayesi bize bir şey öğretiyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bazen en sıradan görünen olayların arkasında derin sırlar saklanıyor. Bazen bir sabah televizyona çıkan biri akşam ölü bulunabiliyor. Ve bazen olay yeri bize gerçeği fısıldıyor. Burada fazla bir düzen var. Müge Anlı bu mesajı duydu, ailesi duydu. Ve şimdi herkes bekliyor. Adli Tıp Kurumu'nun raporunu bekliyoruz. Jandarmanın bulgularını bekliyoruz ve adaleti bekliyoruz. Eğer siz de bu hikayeyi takip etmek istiyorsanız bu videoyu paylaşın. Arkadaşlarınıza gönderin, aileniyle konuşun. Çünkü belki birileri bir şeyler biliyordur. Belki bu videonun altına bir yorum bırakacak biri önemli bir ipucu verecektir. Müge Anlı izleyicilerinin gücüne inanır. Binlerce olay izleyici ihbarlarıyla çözüldü. Belki Necim amcanın hikayesi de bir izleyici sayesinde çözülecek ve o gün geldiğinde hep birlikte adalet yerini buldu diyeceğiz. Necim amca şimdi toprağın altında ama hikayesi hala yaşıyor çünkü gerçek gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Sabah Müge Anlı'ya çıktı, akşam ölü bulundu, terlikleri düzenliydi, vücudunda yara yoktu. Ve Müge Anlı dedi ki burada fazla bir düzen var. Bu sadece bir cümle değil, bu bir uyarı, bu bir ipucu ve bu adaletin başlangıcı olabilir. Necim amcanın hikayesi devam ediyor, soruşturma devam ediyor ve biz sonuna kadar takip edeceğiz. Çünkü her ailenin adalete ulaşma hakkı var. Her kayıp bulunmayı hak ediyor ve her sır açığa çıkmayı bekliyor. altı Ekim iki bin yirmi beş Necim Ayıncez, sabah Müge Anlı'da, akşam ölü, cinayet şüphesi, devam eden soruşturma ve bekleyen adalet. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.